Baştan aşağı pisliğe batmış bir dünyada iyi kalmanın ne kadar zor olduğunu bize gösteren bir yapım The Boys. Şüphesiz bunun en bariz örneği ise serinin ana karakterlerinden olan Billy Butcher. Kendisini sert mizacıyla, düşmanlarına karşı uyguladığı korkutucu yöntemleriyle tanıdık. Hatta yer yer yok etmeye çalıştığı şeyden bile daha vahşi yollara başvururken gördük onu. Peki, başına gelen onca şeyden sonra bu yola saptığı için kendisini suçlayabilir miydik? Sorulması gereken asıl soru, kimdir bu Billy Butcher? Kendisini anlamak için sanırım çocukluğundan başlamak daha uygun olacaktır. Billy henüz küçük bir çocukken sahip olduğu tek bir kişi vardı. Kardeşi Lenny. Lenny, Billy'nin aksine zayıf, güçsüz bir çocuktu ve Billy onu korumayı hayatının amacı haline getirmişti. En çok da kendilerine sürekli şiddet uygulayan babalarından koruması gerekiyordu. Lakin Billy dayanamadı, savaşmayı bıraktı ve evi terk etti. Sonrasında da Lenny kendi canına kıydı. Billy'nin aldığı ilk darbe buydu fakat henüz tanıdığımız Billy Butcher olmaktan çok uzaktaydı. Onu bu noktaya getiren kilit olay, çok sevdiği karısı Becca'nın bir süper kahraman olan Homelander tarafından öldürüldüğünü öğrenmesiydi. İşte bu bardağı taşıran son damlaydı çünkü Butcher artık kabadayılar tarafından ezilen tarafta olmayacaktı. The Boys'un evreninde Vought adlı şirkete bağlı süper kahramanların yerini biliyoruz. Özellikle Seven adlı gruba dahil olan kahramanların hepsi çok saygın, toplumun en üst noktasındaki kimseler. Halkı kurtaran gerçek kahramanlar olarak sunuyor şirket onları. Fakat Billy, Homelander'ın nasıl biri olduğunu öğrendiği zaman onun için her şey değişiyor. Mallory'nin önderliğinde Boys adlı ekibi kuruyorlar ve o günden beri süper kahramanların hepsini yok etmeyi hayatının yegane amacı haline getiriyor Butcher. İçinde bulunduğu dünyanın gerçek yüzüyle tanıştıktan sonra artık eskisi gibi bir adam olamıyor. Etrafına masum gözlerle bakmıyor Butcher. Etrafındakileri yok etmek için onlardan daha kötü bir şeye dönüşmeyi kendine hak görüyor ve bunun için maksimum şiddete başvurabiliyor. Seride Butcher'ın yanında sıklıkla gördüğümüz bir diğer karakter ise Hughie. Aslında kendisi Butcher için çok kritik bir tamamlayıcı konumunda. Kendisi de tıpkı Butcher gibi çok değer verdiği birinin Seven grubunun üyesi olan bir süper kahraman tarafından öldürülmesine şahit oluyor ve bu yüzden intikam istiyor. Ona yanlış yapanlara acı çektirmek, belki bu dünyaya adalet getirmek istiyor. Fakat ikisinin yöntemleri aynı değil. Hughie, Butcher gibi şiddete meyilli değil. Aynı yöntemleri benimsemiyor. Fakat biz seri ilerledikçe Hughie'nin Butcher'a, Butcher'ın da Hughie'ye daha yakın bir noktaya geldiğini de görüyoruz. İki karakter birbirini etkiliyor ve bu sayede güçlü bir bağ inşa ediliyor. Bir bakıma Butcher'ın Hughie'de kendi kardeşini gördüğünü de söyleyebiliriz. Kardeşine karşı bir zamanlar sahip olduğu korumacı içgüdüsünü sonradan ona yönlendiriyor ve belki de bu yüzden bu ikili yaşadıkları her şeye rağmen bir türlü ayrılamıyor. Ama bana sorarsanız kendisinin karakterindeki en büyük değişim karısı Becca'nın hayatta olduğunu ve Homelander'dan olan bir oğlunun olduğunu öğrenmesiyle gerçekleşiyor. Butcher süper kahramanların hepsinin ne pahasına olursa olsun acı çekerek ölmesini seyretmek isteyen bir adamken en başta uğruna savaştığı şeyi hatırlıyor tekrar. Dünyadan zorbaları silmek isterken kendinin de onlardan birine dönüştüğünü fark ediyor belki de. Becca öldükten sonra oğlu Ryan'ı kurtarmayı kendine görev biliyor. Çünkü bir çocuğun daha kendisi gibi şartlarda yetişmesini istemiyor.
Ona sürekli kötü davranan, istismarcı bir babası olsun istemiyor Ryan'ın. Kısacası onun da ikinci bir Lenny olmasından korkuyor Billy. Bir kez daha sevdiği birini kaybetmekten korkuyor. Kendisi Ryan için iyi bir baba olamayacağının farkında. Çocuğun kendi yanında olmasını değil, mutlu ve güvende olmasını istiyor. İşte bu onu vicdani olarak Homelander'dan ayırıyor. Onun geçmişini araştırıp iyice tanımak için verdiği o kadar çabadan sonra Homelander'ı anlıyor. Onun bu hale gelmesinin sevgi ve ilgi açlığından kaynaklandığını görüyor. Belki de kendisiyle bağdaştırıyor. Ve bana sorarsanız ona karşı olan bu sertliğini en çok da buradan alıyor. Çünkü Homelander'ın ne olduğunu, neler yapabileceğini tahmin ediyor. İşte bütün bunlar kendisini özel bir yerde konumlandırıyor. Onun hikayesine şahitlik ederken yaşadıklarını, hissettiklerini anlayabiliyoruz. Ondan yer yer nefret edip yer yer sevsek de günün sonunda hikayenin olmazsa olmazı olduğunun da farkındayız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kimdir serisine ait daha fazla videoya ulaşmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.